Arkadaşlar hepinize selamlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Aralık ayının 22'si için genel günlük bakım yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınıza alın niyetlerinizi. Bir günlük süreçte aşkta, işte, sağlıkta ne gelişmeler var bir bakalım. Arkadaşlar stresli görüyorum ben sizi. Yeni bir sıkıntı mı aldınız ya da bu sizinle alakalı da olmayabilir, yakınlarınızla alakalı da olabilir. Bir şeye üzüldüğünüzü görüyorum. Ama bunu yeni almışsınız. Evet, geçecek. Akışta kalın, geçecek yani bu durum. Bir insan var etrafınızda. Bu kişiye dikkat etmeniz gerekiyor. Kemirgen bir hayvan olarak çıkıyor kahve bakımında. Yani bu bir sinsiliktir. Ufak tefek zarar görebilirsiniz bu insandan. Aman diyorum arkadaşlar. Yani enerjinizi düşüren birisi varsa ya da kuruntu duyduğunuz, şüphe duyduğunuz, yakın çevrenizde, arkadaş çevrenizde böyle birisi varsa biraz dikkat etmenizi isteyeceğim. Size bir şey yapamayabilir ama arkadaşlar sizi huzursuz edebilir. Yalan yanlış konuşmalar yapabilir sizi etkilemek adına ya da bir şeyleri yaptırmak adına. Ancak böyle zarar verebilir. Ama ben sizin çok sezgileri güçlü olduğunu görüyorum ben sizin. Bunu fark edebilirsiniz arkadaşlar. Yani bir yanlış var. Yanlış bir kişi var. Ve size bir şeyler yaptırmak istiyor sanki. Bir çıkarı var gibi sizden. Ya bu arkadaşınız, iş yaptığınız birisi de olabilir. Ya da arkadaşlar yakınlarınızdan birisi. Kesinlikle fark edeceksiniz önümüzdeki günlerde. Evet. Uzun mesafeli bir yol var. Buraya gitme isteğiniz var. Ya da bu yoldan gelen birisi var. Eğer sevdiğiniz insanla aranızda yol mesafesi varsa arkadaşlar çok gelmek istediğini görüyorum. Karşılıklı bir görüşme yapabilirsiniz. Ama buraya gitmeyle alakalı bu yolu düşünüyorsanız bu yolun önü açık arkadaşlar. Sadece bir haber bekliyor gibisiniz. Evet. Güçlü bir karakter var karşınızda sizinle olmak isteyen. Yani bakımın bana gösterdiği kalbiniz boşsa hayatınıza birisi girmek istiyor ama sözü, lafı geçen birisi gibi güçlü bir karakter sizin dikkatinizi çekebilir. Hayatınızda birisi varsa unutamadığınız, Ama anlaşamadığınız bir o kadar da iletişim kesikse arkadaşlar, hani bu kişiyi düşünüyor olabilirsiniz ama bir yandan da başka birisinde etkisi var. Yani böyle birisi, güçlü bir karakter sizin hayatınıza girmek isteyebilir. Bu anlamda kafanız, düşünceleriniz karışabilir. Çünkü yaşamak isteyip de yaşayamadıklarınızı görüyorum. Ama bir taraftan da etrafınızda sizin hayatınıza girecek kısmetleriniz var. İşte bu anlamda böyle bir çelişkiye girebilirsiniz. Saçını toplayan bir bayanı görüyorum burada. Bu bayan biraz ortalığı karıştırıyor. Genelde topuz yapıyor arkadaşlar. Biraz dikkat edin bu kişiye. Yakınınızdan birisi gibi gözüküyor. Kesinlikle iletişim halindesiniz. Arkadaşınız da olabilir. Saçını genelde arkadan topluyor arkadaşlar çok sık. Bu kişinin bir karın ağrısı var. Yani sizinle bir sıkıntısı var gibi bunu göreceksiniz, anlayacaksınız. Size kimsenin zararı olmayacak arkadaşlar. Fakat etrafınızdaki insanlara karşı biraz temkinli olmanızı istiyorum. Gözü açık olun. Evet, böyle bir uyarı var çünkü bakımda. Şeker hastası mı birisi var arkadaşlar? Kimdir? Bu durumla alakalı bir sıkıntı var. Yani ya bu yakınınızda ya da kendinizde var. Gizli şeker de olabilir arkadaşlar. Burada bununla alakalı dikkat etmeniz gereken sıkıntılar görüyorum. Yani dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani bu rahatsızlığınızla alakalı. Evet, size gülen birisi var. Sanki siz bir sıkıntı içerisindesiniz de bir insan size gülüyor. Yani arkadaşlar şu an sıkıntılarınıza böyle gülen birisi var. Hani mutlu olan, kıskançlık yapan aslında. Bu kişiyi biliyor olabilirsiniz. Yani görüşmüyorsunuz sanki, iletişim kesik gibi ama birisi sizin hakkınızda bir şey duyuyor, görüşmediğiniz bir insan. Bu kiminle küsseniz bir bayan olarak görünüyor. Ama kıs kıs da gülüyor yani. Duydukları neyse de gülüyor. Öyle çıkmış. Bakın çok sevineceğiniz bir haber her an alabilirsiniz. Bu telefonla, bu bir başvuruyla alakalı sanki bir görüşmeyle alakalı olacak. Çağrılacaksınız. Bir anlaşma yapabilirsiniz. Eğer ki bir iş teklifi ise ya da bir iş anlaşmasıysa bunu başaracaksınız arkadaşlar. Böyle bir haber gelebilir. Toplu bir parayla alakalı düşünceniz var. Yapmak istediğiniz ne varsa toplu parayla alakalı bir yere ödeme olabilir. Bu ödeme yapacağınız bir şeyle alakalı ama bir işinizle, gücünüzle ya da bir şey yapmayla alakalı bu toplu para önünüzü açacak arkadaşlar. Size iyi gelecek. Alacağınız varsa almak gibi ya da bir yere ödemeniz varsa bunu ödeyeceksiniz. Bu para böyle bu şekilde göründü. Fakat Kısmetim kapalı diyorsunuz. Yani nasıl desem, çok üst üste sıkıntılar çekmiş gibisiniz. Hala devam ediyor bu sıkıntılar. Hani ne elime atsam olmuyor diyenlerinizi hissediyorum, görüyorum arkadaşlar ama bu şekilde sakın sitem etmeyin. Gerçekten hayatınıza çekersiniz arkadaşlar. Aynı şeyleri çekersiniz. Olumlu düşünmenizi istiyorum. Çünkü sevineceksiniz artık, böyle önünüzü bakıyorsunuz ve yollarınız açılmış burada. Bir fırsatlar elinize geçecek. Durgunluk varsa işiniz açılacak ya da yeni imkanlar, yeni fırsatlar gelecek elinize. Hani değişim gözüküyor burada. Şu anki sıkıntılarınızın gittiğini tek tek göreceksiniz. Evet, çoktan beri zorlandığınızı görüyorum zaten ben. Uğraşmışsınız, çaba, emek diyor bakın yani. Çok da emek vermişsiniz ama pes etme aşamasındasınız. Hani koşturdum, yoruldum, yeter diyorsunuz yani. Demek ki bir şeyde tıkanıklık var. Artık yorgunluklar had safhada. Ama arkadaşlar ben burada artık çekilmesi gerekenler çekilmiş gibi. Ne konuda artık sabır gösterdiyseniz bir yol, ferah yollar açılmış burada. Yani rahata, huzura ereceğinizi görüyorum. Aklınızdaki kişiyle görüşmüyorsanız bu insan adım atmış olabilir. Bakın bazılarınız bu adımı almış gibi görüyorum. Ama böyle bir durgunluk var. Yine böyle bir istediğiniz gibi değil sanki. İşte bekleyin arkadaşlar. Bu insan emek mücadele versin. Eğer vermiyorsa da bekleyin yine. Sizden olmasın yani. Hep sizin emeğinizle olmasın. Düşünsenize adım atıyor ama yine de sizden bir şey bekliyor. Yani kendisinin emek göstermesi gerekiyor. Sadece siz karşılık verin. Hane içinde eşinizle sıkıntınız varsa, çoktan beri ben tartışıyorum, değişti ya da kafanızda böyle bir oturmayan bir şeyler varsa bu düzelecek arkadaşlar. Hani biraz huzursuz çıkmış eşiniz ya da maddi sıkıntıları var ya da size anlatamadığı durumları var. Pek işini anlatmıyor olabilir, yaşadıklarını pek dile getirmiyor olabilir. Bu da sizin huzursuzluğunuza neden oluyor gibi. Bir de üçüncü kişi etkileri var. Biraz da çevre etkileri gözüküyor. Biraz siz bundan da etkileniyor gibisiniz. Evliliklerde böyle görünüyor. Düzelecek. Kalabalık ortamlar ya da bir anlaşmalar, görüşmeler yapabilirsiniz ilerleyen günlerde. Bugünün enerjisinde arkadaşlar bir halsizlik var üzerinizde, bir yorgunluk var. Yani gerçekten enerjiniz düşük. Ama olan bir şeylerden dolayı ya çevre sıkıntısı almışsınız ya kendi hayatınızın içinde yaşadığınız alanda bir sıkıntınız var. Düşünüyorsunuz yani bir şeyleri çok düşündüğünüzü görüyorum.
Evet canlarım, ama bir para sevinciniz olacak. Bir alacağınız her an gelebilir elinize, rahatlayacaksınız. Bir de gelirde bir artış görüyorum. Zam meselesi olabilir. Çalıştığınız iş yerinde zam alabilirsiniz. Ve arkadaşlar şu sıra işleriniz çok yoğunlaşmış olabilir. Yetişmeye çalışıyor olabilirsiniz. Belki mesaiye kalıyorsunuz. Fazla çalışmalar olabilir. Bir güce geldiğinizi görüyorum. Burada aslan çıkmış, bir kuvvet, bir güç alacaksınız. Ya birinden ya da siz bazı konularda. Evet arkadaşlar, videoyu durdurdum. Bazen sesimde titreşim oluyor böyle bir öksürükten dolayı. Kötü çıkıyor, kusuruma bakmayın, durduruyorum. Yani bir güç, bir destek, bir yardım görebilirsiniz ya da çok güçlü bir dönemden geçiyorsunuz, güçleneceksiniz. Yani burada bir kuvvet var. Siz bir de düşmanınızı halt edeceksiniz. Yani arkadaşlar bir kötünün önünde duracaksınız. Bir kötünün zarar vermesine engel olacaksınız. Ya sizinle alakalı bir durum bu, engel olacaksınız ya da bir başkasına bir zararı var bir insanın, buna engel olacaksınız. Yani bir şeyin önüne geçiyorsunuz siz. Karşılıklı bir görüşme var. Bugün gün içerisinde ya da önümüzdeki günlerde bu görüşme sizin için çok fayda getirecekmiş. İş konusu olabilir. Bir anlaşma olabilir. Ama çok sevineceksiniz bu görüşmeye. Ve arkadaşlar birisine yardım mı ettiniz? Edecek misiniz? Nedir burada? Paylaşım görüyorum. Bu da size çok hayır getirecek. Ayrıca hızlı haber işaretleri çok çıkıyor. Haber bekliyor gibisiniz hep bir yerlerden. Bu haberleriniz geciktiyse günü yaklaşmış. Bir davayla alakalı merakınız var. Bir davanız mı var? Artık sonuçlanmasını istediğiniz nedir artık? Bir durum hissediyorum, görüyorum. Bu konular yakın bir süreçte çözülecek sizin istediğiniz gibi. Korku enerjisi çalıştırmayın arkadaşlar. Olumlu düşünün. Oldu mu? Ve insanlara her şeyi anlatmayın. Biraz hayatınızla alakalı gizemli olun. Anlattığınız ne varsa hayatınızla alakalı sıkıntı yaşadığınızı görüyorum ben. Bunları fark edin. Güçlü bir insan ya, güçlü bir insan size destek olacak. Sizin zorlandığınız bir konuda size yardım edecek. Birisinden borç mu istediniz? Ya da nedir arkadaşlar bilemiyorum. Bakın bir destek istediyseniz bir işinizi halletmek için ya da bir sıkıntınızı halletmek için bu insandan yardım göreceksiniz. Ama burada sizden de bir şey isteyen olmuş olabilir. Bununla alakalı da ikilem yapacaksınız. Yani bir yakınınız da sizden bir para ya da bir arkadaşınız sizden de ufak da olsa bir yardım isteyebilir.
Bir paylaşım var çünkü burada ayrıyetten. Evet canlarım benim, dua sıkça edin. İsteklerinizi çok dile getirmeye çalışın şu sıralar. Her şeyin önü açık gözüküyor çünkü. Ve uyku düzeniniz çok kaçmış. Zor mu uyuyorsunuz ya da düzensiz mi uyuyorsunuz? Bu da sizin üzerinize bir ağırlık olabilir. Enerjinizi yükseltin arkadaşlar ya da bir düzene girin. Baş ağrısı da yapabilir bu durum. Evet canlarım benim. Çocuğunuzla alakalı da sevineceğiniz bir durum olacak. Eğer bir sıkıntınız varsa çocuğunuzla alakalı bu gidecekmiş arkadaşlar. Yani bunun rahatlığına da ereceksiniz artık ne konularda sıkıntınız varsa. Bakım bireysel olmadığı için genel bakımdır arkadaşlar. Lütfen uyanı kabul ettim deyin. Aldım kabul ettim deyin. Evet, kendinize çok iyi bakın. Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.